Mesela diyor ki 5 kişi chatinden yazsın diyor. Farklı 5 kişi. Örnek veriyorum.
Ne yapıyorsun?
Mezar var.
Mezar var aynen.
Kapanmıyor değil mi bura? Kapanan şey değil. Heh, tamam. Pereleri alıyorum.
Mezara mezara.
Evet.
Let's go.
Amma mezarcı çıktınız be.
<laughs>
Mezar bence oyundaki en kıymetli yer. Kesin bir tane şey alıyorsun. Yani bir bölüm bitirmiş gibi item veriyor. Daha ne versin be? Daha ne versin kardeşim bu mezar sana?
Doğru. Lan boşluğa. <laughs> Duvara doğru yapıştırdım bombayı. Ne verdin bana?
Şuna bak. Gelen özelliğe bak. Mükemmel. Aşağıda lanetli sandık var. Kırmızı iksiri seç. Can kazan. Zırh kazan. Zırh mı şey mi?
Hımm.
Zırh ya. Benim zırhım az zaten.
Kalkan ve zırh ikisi de. Şey kalkan zırh mı? Can ya. Can can. Gel can gel.
Can can.
Can gel can.
Bir tane daha mezar var. Aa, seyyar.
Seyyar var. Burada kutu var.
Seyyar dalga. Kutu da var.
Hazine kutusu.
Bende gurme var, haberiniz olsun.
Oho.
Şuradaki mezara girelim. Tome. Bu da boss. Artık tipinden tanır hale geldim ha.
Hı?
Şey var. Düşman öldürdükten veya eşya yok ettikten sonra kalkanı yeniden dolmaya başlar diye bir tane
Nereye gittiniz ya?
Mezar var burada Doğa.
Mezara girdik.
zımbırığım var. İster misiniz?
Ben onu istemem Tosunum çünkü.
Hmm, olabilir.
Benim mezarım çok az. Şey mezarım diyor.
Benim kalkan olmadığı için bende bir işe yaramıyor bu. O yüzden diyorum.
Ben alırım. Başka alacak yoksa.
Benim de kalkanım çok az zaten. Siz alın, sizin kalkanlarınız daha fazla karakter olarak.
Kalkanı için tabii ki az.
Bende yok.
Aşkım al istiyorsan.
Aldım valla.
Hehe, güzelmiş hem de. Lan kafamıza
Tosun
Ay yedi.
ya.
kaç oradan Tosun.
Hop.
Ya bakayım.
Allah kafa geldi.
Ayşe Allah Dodi.
Hı hı.
Ben öldüm.
Geliyorum.
Kaldırıyorum.
O zaman ben boss'tayım.
Helallik.
Değiştireyim çünkü.
Lan siz orada mısınız ya?
Oradaydım. Çekiyorsunuz. Gelme üstüme, çok korkuyorum. Aman evladım. Lan canlı bombalar.
Küçük Talibanlar.
<laughs>
Üstüme gelmezler.
Ananı sikeyim. Kaçma. Hı.
Canına.
Ortalığı yangın yerine çevirdim gördün.
Hı hı.
Oh. HS mi yedik biz?
Aynen.
Hı hı. Ya bu yayların amına koyayım ya. Bu kadar işe yaramaz bir silah olamaz.
Ama galiba oğlum şurada şey var. Mezar var.
Mezar. İyi.
Tosun ben bunu atmak zorunda kalacağım şu an. Aslında bu daha mantıklı. Benim elimdeki silah tek tek attığı için ben o hasarı çekemiyorum. Bunu ama eğer alev hasarı vuran varsa taramalı silahıyla o alsın bak daha avantajlı oluyor. Ben diyeyim yani.
Kullanıyor mu aşkım?
Yok.
Ben alev kullanmadığım için.
Boss'lu boss'lu. Oh.
Ama ittiriyor beni bir şeyler yerinde.
Bu ne lan?
Ama sikeyim.
Başka boss geldi. Ve ben canım çok gitti.
Seçkin yardakçı.
Bu boss'u ilk defa görüyoruz. Ama deldik ama. Bize boss mos dayanmıyor artık. Nice.
Ne olur beni bırak.
Düştü mü?
Bayıldım.
No.
Yetişin tosunuma.
No man.
Bir tane bok parçası. Ne? Sen doğdun mu? Aldım valla. Bastım parayı.
Size güveniyorum bu boss'ta arkadaşlar.
<laughs>
Vuran kanat nasıl? Ok iyi mi?
Bok bok.
Yok
Tam bir bok parçası. Sıfır alan, sıfır hasar.
Hı.
Oku tutturana kadar canın çıkıyor. Bir de vurmuyor da yani.
Hazırım ben.
Yaylar bok olmuş oyunda.
Ben de hazırım.
Haydi go. Ay. Bakalım ne yaşayacağız.
Çık lan dışarı.
Geçen sizi keserken yine bende olan şey oldu mu size?
Biraz sanırım.
Ağzıma sıçtı ya. Ağzıma sıçtı ya. Ben öldüm ya. Oğlum yüzüme niye vuruyorsun?
Allah.
Evet.
Yine bende. Ah. Bende.
Lan dönme. Dönme.
Bu ne lan? Bu da yeni mi çıktı?
Ya bakma bana ya.
Şerefsiz.
İmdat. Gelebilecek bir
Ben geliyorum şu an.
aramıyor. <laughs> Teşekkür ederim. Kaldırmıyor şu an.
Cici şey Doğan düştü.
Yanınızda bir şey patlıyor. Bir şey patlıyor.
Tamam.
Doğan ölme Doğan.
Hayır.
Ben öleceğim. Ben de öleceğim. Öldüm ben de.
No.
Eyvah.
Yardıma gidebiliyor musun?
Ben gittim ama ikisi de yatık olduğu için süre.
Ben de Alper'e kaldım.
Tamam hemen. Heh,
Birilerine.
İyisiniz. Bir şuradaki kaldı.
İyi şu an.
Bir tane kek düşer mi? Yok tabii düşer.
Yok.
Onu sikeyim ya.
Zıplayın.
Bir canım var. Ananı avradını. Şaka değil harbi bir can.
Neredesin?
Bize kek
Kek at be. At be.
Olmaz. Hayır. Kek yok.
zıplamaya hazır olun. Onun atacağı zehri engelledik, fark ettiniz mi?
Evet, kim yapıyorsa çok
Evet.
Ben.
güzel yapıyor valla.
Bomba atıyorum ya ben.
Ah.
Aa ben düştüm.
Ama
Geliyor.
biliyorum. Bir yerden bir yere çok hızlı gidebiliyorum ya skill sayesinde.
Dur ben onu
Lan. Ya <laughs>
Geliyor.
ne olur kalkan dol ya.
Aha bak.
Ben hepsini tutuyorum.
Ya bir canım var. Ananı sikeyim.
İki kere nasıl üst üste atmayayım ya?
Cici başkası kaldırsın, ben kaldıramam Cici'yi şu an.
Ben gel. Aa, bayıldım.
Ne yapıyorsun yatakla?
Yapmayın, yapmayın bir. Öldüm.
Doğan.
Ya.
Doğan Cici. Emin.
Ne oldu?
Ben öldüm.
Dodim nerede benim?
Sizin etrafınızdaki her şeyi mi diyorum? Ben seni kaldırdım. Kalkmadın mı demin?
Kalktım. Ben seni bulamadım. Sen de yattın sandım üfleyince.
He.
Ne yapıyorsun?
Oh, sikome.
No no no.
Yapma, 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 yapma.
Bizde bu anal.
Ben amına sikeyim.
Ben.
Yanındayım abi.
Ben yattım.
Ben kalktım.
Gelebilecek.
Alo.
Tamam gelemiyor aşkım. Ben de dirildim.
Bir canım var oğlum şu an.
Aa.
Neredesiniz?
Tamam kalktı başka. Tamam herkes ayakta değil mi?
Başka yok.
Lan zıplattırmıyor ki.
Zıplayın.
Bir kere kaçırdığı zaman hayatını sikiyor ya. Orospu.
Yerimizi sök. Aman evladı ya.
Parmağım koptu ya. Selamünaleyküm.
Mantar kafalar gelmez inşallah.
Balığı.
Boss. Kesin bura boss mekanı ya. Belli. Oğlum şemsiyeler geldi. <laughs>
Şemsiye ruhu. <chuckles>
Hı?
Oo, bir saniye. İşin rengi değişti beyler.
<laughs>
Niye değişti şimdi ne oldu?
Değişik değişik tipler geldi bir anda. Aha. Boss, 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 boss.
Şemsiye. Seçkin. Istakoz.
Ha görevi vardı onun. Şemsiyeyi öldür.
Piç, hayatımı kaydırdın. Öldüm. Beni kaldırabilecek Doğa.
Alperen'i kaldırın.
Aa geldim yanındayım. Dalmış.
Değil mi bacım?
Benim hayatını kaybettim.
Al kardeşim. Benden sana hediye. Aa bu da benden. <chuckles>
Akıl oğlum sen kimsin?
Gökkuşağı artı 5.
Pençe.
Çift pençe artı 6.
Bana yeni bir ejderha düştü.
Ne lan?
Bu ejderha ne?
Ohohoho!
Çift pençe.
<laughs> Dile bak.
<laughs>
Beğendim. Ben bunu beğendim. Tosun bunu beğendi.
Yerde çılgın köpek balığı düşen var mı?
No.
Yok.
Aa, niye geçtim la? Ben niye? Beni yuttu burası.
<laughs>
<laughs> Kafasına şaplak vuruyor hayvanın ya.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bayıldım.
Mermimi bitirdim. Çok eğleniyorum.
Tam şu an tükürüyorum o çomağı.
Amına koyayım. Nereye geldik?
Geçen de böyle dedin. Tam aynı yerde gittik ya.
Yok be.
Evet, tam bu aşamada yığıldık geçen de. Ya saklanacak bir yer vermez.
Burada yılmadı. Bundan önce yıldı.
Aha lanetli var orada bir tane.
Yumurta kafalar artık kolay ölüyor.
Aynen, geçen hayatımızı kaydıran elemanlar.
Oğlum siz bir şey diyeceğim. Benim kaç milyon damage attım farkında mısınız?
Sen şurada yatan şeyin farkında mısın acaba?
Nerede?
Tam şu an baktığım yer.
Geliyor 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 bir şeyler. Ufaklıklar geliyor, dikkat edin.
Yozlaşmış gibi.
Okçular ne lan orada? Hih, bir şey vuruyor. Bir şey vuruyor.
Küstah ıstakoz.
Bir
Ne olmuş oğlum ona? Bir şey olmuş ama.
tane daha var ya.
Durun lanetli var. Oy! Krala bak.
Aha.
Anlam.
Ana.
Samuray yengeç.
Oğlum bir saniye elim ayağım titredi. Ortama bak.
<laughs>
Geçiş meşiş ileride. Diyorum hoy. Hoy. Hoy.
Bir
Usta var.
Lanetli parşömeni olan var mı üzerinde?
Yo.
bakalım. No. Ben de hiç.
Tamam. Lanetli parşömeniniz olursa bende etkiyi sıfırlayan zımbırtıdan var. Haberiniz olsun.
Yuhu.
Artı 7. Artı 8'e basayım mı? Bastım mı?
Ben hala artı 5'teyim lan.
Hasar hasardır.
İlerleyemedim.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Allah'ım.
Ya hak!
Oğlum nerede boss?
Gazamız
Peki buradan mı gideceğiz
Da
mübarek.
acaba?
muhtemelen.
Herhalde bu
Of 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 of.
Ey.
taşları bayağı bir kullanacağız
Ey,
Top atışı yiyeceğiz galiba.
Geldi. O
Senin
reis
yıkarak
gelişini.
yıktı geldi.
geldi. Ananı
Senin.
Anasını.
bacını. Ananı bacını.
Biz bu ağzımıza sıçacaksa
Bir şey diyeceğim, ben buna vuramam.
Top mermisi gerekli diyor.
İnanamayacaksınız ama ben buna vuramam. Nasıl vuracağım?
Top mermisiyle.
Top mermisi gerekli diyor arkadaş.
ah yattım la İlker.
Evet.
Teşekkür ederim. No no no.
A!
Sağ ol sevgilim.
Şerefsiz
Ne?
Ben de yattım.
orospu evladı.
Tek atıyor. Çok teşekkür ederim.
Oğlum ben buna
Mermi.
Oğlum bir daha yattım.
yok.
Bayıldım.
Herkes bayıldı.
<laughs>
Dirilmem yok. Dirilmesi olan bir kalksın biraz.
Benim de yok.
Aşkım yardım et.
Hmm.
Kaldır birilerini.
Gelmeye çalışıyorum. Ha, Soğan da ölmüş.
Aşkım yanında. Herhangi birine gitsin.
La hepiniz öldünüz. Hangi birinize gideceğini şaşırdım.
İşte yanında Doğan vardı.
<laughs>
Ona gitti. Bize gelmeye çalıştın. Yolda öldü.
Ben Doğan'ın öldüğünü görmedim ki. Yazık.
Yalnız bunu top mermisiyle yok ediyoruz, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasıl? Hangi top?
Ortada bir tane kanon var. Onun yanına gidince top gerekiyor diyor.
Hmm.
Neyse, sağlık olsun.